Müdürüm, ne yapıyoruz? Müdür.
İyiyiz vallahi kardeş, çöp kamyonu arabası olduk.
Evet, çöp kamyonuyla yarışacağız. Ne yapacağız kanka?
<chuckles>
Çöp mü toplayacağız?
Bilmiyorum ki, anlamadım ki. Çok garip bir map'in ismi vardı.
Aa, benim kamera açısı.
Açtım oynayalım dedik.
Benim kamera açısı niye böyle saçma sapan? Hiçbir şey anlamadım ben.
Bilmiyorum ki. Heh.
Oğlum bu niye pembe? <laughs>
Ne bileyim, sen niye pembe aldın?
Ben almadım ki. Hatırlamıyorum. Bu ne?
Git ona vur da bir.
Allah kahretsin.
Oğlum. Ya deli misin?
<laughs> Oğlum bu, bu ne biçim bir iştir ya?
Torunlu ya. Ha kardeş, face to face bu da.
Aha, kanka.
Ben de diyorum ne bu?
Daha yukarıdan mı başlatıyor?
Ha, bilmiyorum ki.
Allah kahretsin, her yeri çarptım. <laughs> Bu ne oğlum ya?
<chuckles>
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Ağladım kendime ben. Gaz ya alamadık.
Bulamadık. Haydi bakayım. Oha, roket gibi.
Ya kardeş.
Bana bak bana.
Ayıpsın. Bu da yavaşlatma mı var?
Oğlum. Evet.
Hıh.
Ne veriyor?
Tamam. Hoba Allah'a emanet. Ben kaçar kardeş.
Oo.
Kaçar.
Kanka kaç beğeni istiyoruz onu da söyleseydin.
Bir on bin beğeni alırız kardeşim.
Hadi bakayım arkadaşlar, on bin beğeniyi kökleyelim hep beraber. Ben rampa kullanacağım ya ama olmadı, kaçırdım.
<chuckles> Ben kullanmayacağım.
Kaçırdım kaçırdım. Niye?
Ben kullanırsam çünkü aşağı uçacağıma adım gibi eminim.
<laughs> Gaz yağı bulamadık.
Abi.
Efendim canım.
Abi. Ne alaka?
Ne oldu? Ne oldu?
Araba benim uçtu. Geriye bastım.
<laughs>
En alta gittik. Allah belanı vermeye emmi.
Nasıl? <laughs> Haritanın başına mı attı seni?
He.
Lan arkadaş ben de diyorum bu nereye gitti ya? Ha?
Gaz yağı bulamadık.
Zaten motor veriyor.
He.
Ha baksana. Evet. Oo.
Ya.
<laughs> Film.
Yanında var ya, orada bana diyecektin. Ani seni ne uçurduydum ha.
<laughs> Gel birader, rampaları kullan ama çok zevkli oluyor.
He. Ya bana gitmiş mançez vermiş gene ya.
Vallahi direkt haritayı bitirdi ha.
He.
Evet. Oğlum Batmobile verdi bu sefer.
Ya bir yavaş git de ben de göreyim yarışak adam gibi, Allah Allah.
Tamam gel, bekliyorum müdür. Neredesin?
Geliyorum.
Gel.
Bak bak üstündeyim. Hoba Allah'a emanet.
Ait aslanım benim, koçum benim be. Yukarıda bekleyeceğim seni. Oo, rampayla gelirsen mük. Abi düşme.
Kanki bu araba rampaya girmez ki.
Vallahi ben girdim. Benim bayağı bir savurdu, az kalsın <laughs> düşüyordum aşağı.
<chuckles> Sen neredesin?
Ben yukarıdayım vallahi.
Aa, bu Batmobile bende var. Benim kendi custom Batmobile'im bu.
Hadi ya.
He.
Ay ben kaldım.
Dur yardım edeyim.
Ay pardon.
Çok yaşa, çok yaşa.
Hep beraber. Devam kanka, devam. Devam. Senin rüzgarını alayım.
Oo. Alın alın he.
Alacağım senin rüzgarını. Çok basma, uçurma arabayı. Dedik Allah'tan.
Abi fesubhanallah.
Oğlum aşağı düşme.
Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah.
Kankacığım. Çok şahane bir sesi sahipsin ha.
Teşekkür ederim bebeğim.
Hayır.
Ağrı dağın eteğinde uçan güvercin olsam.
<laughs> Oy oy oy. Kankacığım bu sesi gerçekten yani duymak müthişti.
Bekle geliyorum.
Çok güzel bir ses.
Tabii kardeşim.
Vay bak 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 hele. Bak hele. <laughs> Bak hele.
Oğlum sen hayırdır?
<laughs>
<laughs> Aşağı uçan. Aa, uçan araba.
Aa, nasıl uçurduk bunu? Bir söyle bir.
E, Numlock'tan beşinci tuşa bas.
beş.
Neyse ben uçmayacağım. Ben ya da uçakla.
Uçmuyor.
Uçuyor kardeş.
Benim uçmuyor birader.
Çok yükselemezsin. Map ona göre ayarlı çünkü.
Nasıl yani?
X'e bas.
Evet bastım. Ha, durup mu?
Ne oldu araba? Hayır lan, durmana gerek yok. Şey, X'e bastığında lastikler yana açıldı mı?
Aa. Tamam şimdi oldu bacanak.
Abi bu arada aha nane yiyoruz. Ee, rampa çok yüksekte olduğu için şey yapamıyoruz.
Çok sürtüyor ama ya.
Yükseğe çıkamıyoruz daha fazla.
Vay çok güzel abi, şu uçan arabayla bir parkur yok mu kanka ya hiç?
Vay, hiç yok kardeş.
Aa yok lan. Evet izin vermiyor şeye.
Aşağı bırakıyor.
Ne? Ne aşağısı?
Aşağı bırakıyor. Yani yere düşüyor. Ağrı dağın eteğinde bak. Bak hele bak bak bak. Bu ne böyle ya?
Oo. Bu ne oğlum? Ne arabası bu?
Flyas diyor. Bilmiyorum ki, şey arabası.
Şey, e, hava yolları, hava yolları.
Baba aynen aynen. Bunlar valiz getirip götürüyorlar.
Of! Kaç şeyimiz var kanka?
Az yavaş gel oğlum. yedi, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. dokuz tane falan var.
Bana bak bana, bana bak havaya. <laughs>
Sen ne yapıyorsun oğlum orada?
Abo. <laughs>
Sen ne yaptın? Uçtun mu aşağı?
Fena. Uçtum geri döndüm.
Yakışır kardeşime.
Ne verdi araç?
Kardeşim helikopter pat pat. Şimdi göreceğim beni. Hop yemezler Anadolu çocuğu.
Vay çakal.
<laughs>
Nasıl oldu oğlum o?
Kanki bunda E'ye basınca şey yapıyor. Zıplıyor.
Uçan araba, hiç haberimiz yok müdür.
<laughs> Kanki bu araba şey e, bir tık e, neydi bu?
Ne?
Japon animasyon anime anime var ya.
He?
Anime için geldi bu araba bir tık.
Ne animesi?
Kanki bilmiyorum. Bunu bunun bayağı sticker'ı falan var oyunun orijinalinde.
Allah Allah.
He.
Sen neredesin hani?
Oğlum.
Ben seni göremiyorum.
Ya bekle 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 beni biraz bekle.
Tamam işte bekliyorum.
Bu araba çok yavaş ya.
Geleyim de kafana bir vurayım.
Çok.
X'e bas. Nitro aç.
Ben zıplıyor oğlum bu sefer de ya. Çok zıplıyor.
X, X, E değil X.
Ha, aa bunda da mı varmış?
Hop kardeş beni görüyor mu?
Vay çakal.
Göremezsin ya kardeşim.
Bunda nitro varmış ha, hiç haberimiz yok.
X kanki. Bazı arabalarda X, bazı arabalarda E.
Ha.
Hadi gel bekliyorum. Apçıoğlu.
Tamam bir saniye dur. Çevirebilirsek arabayı.
Şöyle az bir uçalım ya biz de. Uçmayı özlemişiz.
Oğlum kamyonlarla fena uçuluyor. Çok güzel oluyor.
Hı. Geleyim de sana bir kafadan bir vurayım.
Aşırı zevkli. Hadi gel, neredesin?
Geliyorum bekle. Sen neredesin? Beni bırak, sen neredesin?
Geliyorum. Buradayım.
Ne alaka, ben niye aşağı gidiyorum ya? Ya ben...
Hayır, düşeceğim senin yüzünden.
<laughs> Aha! Aha!
Ne oldu?
Hile? Hile yaptın.
Ne hilesi? <laughs> Lan ne çakal adamsın ya.
Nasıl yaptın onu?
Harbi çakal adamsın. Beklesene oğlum beni ya. Biz seni bekledik ama.
E bekliyorum işte, kafadan vurdum ya.
Ya bırak. Hemen kaçtın gittin.
Yok be ya, abartma, o kadar da değil.
Dön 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 dön.
Bekle lan geliyorum.
Hadi bakayım.
Hadi bekle bakayım geliyorum. Gaz ya alamadık.
Ah.
Geliyorum bekle. Nerede alsın?
Abi aman aşağı düştüm, uçtum ben ya. <laughs> Üf, çok sinir bozucu bacanak.
Takografı açtım ben. Bir bakalım ne aldım.
Ne aldın? Silahlı mı? Ha şey aldın.
Takograf diyorum, silahlı mı diyorsun ya? Gaz yağı bulamadık.
<laughs> Ama bak bu senin yaptığın çakallıktır biraderim, yapma böyle.
<laughs>
Bekle oğlum bir be.
Ben de aşağı uçtum, tır durmadı.
<laughs> Ulan ne adamsın ya.
Ben ne alaka ya? Hadi hadi.
Bekle geliyorum.
Arabadan ne biliyoruz mu?
Abi üç, dört, Ka- kaç turboda çıkıyor bu ya?
Yok. beş, altı.
altı.
Bayağı fazla. Gel bakayım bebeğim. Hadi geç, hadi geç. Geç hadi geç, acıdım hadi.
Bekle. Bekle.
Bekliyorum, bir yer işte yapmıyorum. Fren balataları tutmuyor bu arada.
Fren balatası mı tutmuyor?
Bir frenler tutmuyor.
<laughs>
Hadi hadi gece oluyor hadi.
Apçıoğlu neredesin? Bana bak bana.
Bayağı aşağı iniyorum ben.
Bana yine pembe verdi bu.
Ya işte herkesin kendine göre rengini veriyor kardeşim.
Oho, sen nasıl gidiyorsun oğlum öyle?
Ben nasıl uçtum oğlum ya.
Vallahi mükemmel gittin ha.
Bak ya.
<laughs> Oo.
Peki. Bak ben o kadar bekledim bak.
Tamam bekleyeceğim ben de seni.
Aşağıda.
Aman şeker olan. Bekle geliyorum.
Hadi gel. Gel.
Neredesin?
Batmobile. Batmobile verdi.
Gene mi?
Evet.
Bozuk oğlum o arabayı hiç sevmeyeyim ya.
Of. Üstünden.
İnş aşağı uç.
<laughs> Allah cezanı versin.
Nasıl bir beddua? Nasıl bir beddua ettiysen direkt tuttu ya.
<laughs> Ulan direkt aşağı düştüm. Var mı öyle bir şey ya? Vay çakal Carlos.
Gelirim bekle baba.
Şuradan uç.
Gaz yağı bulamadık.
Dıh. Gaz yağı bulamadık. Evet, gaz yağı arıyoruz.
Geliyorum geliyorum.
<laughs> Gaz yağı olsa da gitsek. <laughs>
<laughs> Bas oradan nitroya sen.
Hayır. Hayır düşme. Abi, abi böyle bir şey olamaz ya.
Ters düştü Allah'ın şabala.
Böyle bir şey olamaz ya. Ne verdi araba?
Bu nasıl araba? Bu nasıl araba? <laughs>
Neyi verdi? Bakayım ne bu?
Öyle.
Ha şey.
Punto.
<laughs> Punto.
<laughs> Hop.
Oo, çok dehşet uçuyormuş lan.
Uçuyorum şöyle. He.
Çok iyi lan bu.
Bir de şöyle bir uçalım.
Var.
Hop.
Ben de uçarım.
Keşke uçmayaydım.
Bana bak bana.
Heh.
Abo patladı lan.
<laughs>
Nasıl oldu? <laughs>
Çok iyi ya.
Abi nasıl patladı bu ya?
Hop bitti. Bilmiyorum, altı turumuz kaldı, benim beş.
Altı tur mu?
Gaz yağı bulamadık.
Hadi bakalım. Oğlum bu araba da çok dandikmiş. Hemen patlayıveriyor ya.
E öyle kardeş.
Ne verdi araba?
Göreceksin şimdi.
Göreceksin derken rampa araba mı verdi?
Göreceksin şimdi yolda. Gaz yağı bulamadık.
Bakayım. Çakal Carlos.
Uçan araba, uçan araba.
Uçan araba mı?
Hı hı. Ama bu uçmuyor.
Aa uçuyorsun gördüm.
Bu uçmuyor.
Niye uçmuyoruz?
Baksana yoldan çıktım, geri yola girmek için geri döndüm.
O Allah kahretsin aşağı düştüm.
Nasıl becerdin uçan arabayla? X'e başta uçmasını aç şunu. Allah'ın şabala.
Bir de durup mu açıyorduk?
Hayır, X'e bas açılıyor otomatik.
Aha yo şeye gerek yok kanka, gidiyor işte.
Normal mi çıkıyorsun sen?
Ha yok ya, sıkıntı.
Yavaş yavaş.
Daha fazla yukarı çıkmıyor mu bu?
Ee, o kadar çıkıyor kanki, yükseklik çok yüksek. Apple Watch'un nasıl arkadaşlar?
Ya. Tüh ya.
Hop. Yok.
Oğlum bu böyle
Şimdi benim arabayı görünce diyeceksin ki oh my god, o nasıl araba öyle?
böyle mecbur böyle gideceğiz öyle mi?
Aynen öyle.
Lost var mı bunda? Yok.
Yok ondan olsun.
Tüh.
Vay.
Oğlum.
Ya senin yapacağın iş iş değil yani. Düştüm aşağıya ya.
Bu arada uçabiliyorsun, oradan geri çıkarsın. Niye hemen F'ye basıyorsun oğlum? Uçsana arabayla.
Hayır, nerede çıkıyorsun?
Abi uçan arabayla yavaş yavaş gidiyor ya arkadaşım.
Bir dakika dur. Bir beklemedin beni ya.
Neyse.
Niye gitmiyor?
X'e bas. X'e bas.
Bak, bak basıyorum. Bir dakika. Allah Allah, bak basıyorum.
E'ye bas.
Bir dakika dur.
Lan ne alaka, uçan araba oğlum o.
Ya niye açmıyor bu? Ha şimdi açtı.
Bas X'e.
Ya öf.
He?
Çok geç açıyor ya.
Hadi hadi. Boostluyorum hadi.
Hadi itekle arkadan azıcık.
Allah Allah.
İtele itele itele.
Hadi. Hadi hızlı.
Vay kardeşim benim be. Sakın aşağı atma. Oğlum çok niye yarış açmadın ya?
Çıkarsın zaten bunu.
Lan oğlum basma. Yapma tamam, vurma vurma.
Asa yap.
<laughs> Vallahi çok kötü ya.
<laughs> Allah Allah.
Vallahi çok kötü birader.
Ney?
Bu araba.
La arabayı ben mi seçtim? Gel at şuradan, ben çok uçtum.
Ya. Oo.
Aman şeker oğlum.
Abi çöp kamyon verdi ya.
<laughs>
İtele, itele bari bir arkadan. Bir tur itekle vur vur. Lan.
Neyi koca kamyonu nasıl bu ittireyim oğlum?
Yok lan, iş yaptı gene ha. Bak bayağı bir uçuyorum şu anda. Anam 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 anam. Çöp kamyonu.
Beni sal, beni sal. <laughs> Beni sal dedim Allah.
Lan ne yaptın sen?
Tamam.
Hayda.
Neyse ben şöyle yavaştan yarışı bitireyim kardeşim.
Kaç tur kaldı onu söyle bana.
E, iki tur.
Bekle oğlum dur.
Çıkmayacağız ama bir dahakine yukarı.
Nasıl çıkmayacağız?
Buradan aşağı atlarken
Ee? O ne lan?
neye? Checkpoint daha da.
Nasıl alacağız onu?
Arabayla çıkarak.
Bu araba uçmuyor.
İlla uçması mı lazım bir şey yapmam için?
İyi de oğlum buna nasıl gideceğiz biz oraya?
Ne bileyim oğlum.
Lan oğlum.
Lan deme lan. Sen gene oradasın, bana baksana.
Bu.
Patladı Allah'ın şabala.
E, onu diyorum ben de sana. Nasıl geçtin sen burayı?
Kanki arabayı düz düşürmeye çalış. Numlock tuşlarıyla düzeltebiliyorsun ya arabayı.
Ha, o açıdan.
Abicim ne bu yükseliş? Hayırdır araba ya? Oğlum bu araba çok kötü bu arada.
Evet ya bu.
Hafif nitroya dokunuyorsun araba bam bam çık bam bam oluyor.
Uçuyor değil mi? Ne yaptın, alabildin mi müdürüm?
Yok. Gazıya alan checkpoint alamadık. Sen almışsın gördüğüm kadarıyla.
Aa şimdi aldım çok şükür, hamdolsun. E nerede şimdi? Obo, bu ne biçim nitro olur lan bu? Abi. Abi sakin. Sakin araba araba sakin lütfen. Ne, dan, ne kadar kötü bir araba. Dağ tepe çıkılır mı lan bununla?
<laughs>
Abo.
Ne oldu?
Oğlum bu araba nasıl gidiyor?
Nasıl gidiyor? Ben nereye gidiyorum?
Ağaçların orada kaldım. Lan ben kaldım burada. Ya öf.
F basılı tut kardeşim.
E çıktı mı sen? Neredesin?
Çıkamadım.
Oğlum bu araba ne biçim bir araba <laughs> roket?
Allah senin cezanı versin araba ya.
Allah Allah. Oğlum bir de haritanın başka bir yerine savuruyor bu ya.
He.
Allah'ım ya. Şuna bak, hiç alakasız bir yere geldim ha.
<laughs>
Keşke rampa araba gibi bir şey olsaydı. Ay.
Rampa arabayı ne yapacaksın oğlum?
Pardon, rampa diyorum.
Neyse senin eziyetine bir son verdireyim ben ya bugün.
Neredesin?
Aha yarışı bitiriyorum ben. Allah'ım çıkamadığım için bitiremedim.
E. Ay bitireyim şunu.
Ben gidemedim.
Allah Allah kahretsin, tam bitiyordu lan. <laughs> Şuna bak neredeyim?
<laughs> Yok oğlum ben F basılı tuttum.
Lan oğlum.
Araba çok kötü savruluyor oğlum.
Abi turbo.
Nitro'yla çıkman lazım oraya. Bas X'e.
E, basıyorum nitroya da. Abi toparla lütfen. Allah kahretsin ya. Oğlum nereye gitti şuna bak.
Seni nereye gidiyorsun oğlum? Nereye gidiyorsun?
Lan tam yarışı da bitiriyordum ha. İki kere önünden geçtim.
Hmm. Kardeş önünden geçmek mevzu değil ki.
<laughs> Duramıyorsun.
Mevzu oraya çıkmak. Ben zaten dört keredir orada takılıyorum. Hani artık yarış şeyinde değilim. Bitir, biri bitirsin yeter.
Ya bu nitro niye bu kadar agresif?
<laughs>
Evet.
Allah belanı vermeyin. Map yapanın.
Vallahi araba da çıkmıyor ha.
Ha, çok eski bacanak bu araba.
Çok mu eski?
Ha. Abi ne alaka ne alaka ne alaka ne alaka.
Senin bu acına son vereyim, hadi bakayım.
Allah <laughs> beni izlesene Allah rızası için, bak bak nereye gidiyorum.
<laughs> Oğlum ben üç defa böyle saçma sapan yere gittim ya.
Kardeş ben kaçtır gidiyorum. Sen üç defa geçiyorsun da ben oradan altı yedi kere yaptım aynı hareketi.
<laughs> Vay kardeş.
Ve hala bitiremedik bak.
Abo. <laughs> Ne olmuş?
Hadi güle güle araba.
Oğlum nereye gidiyor?
Kanka ben kaçtır böyleyim oğlum işte.
<laughs> Vay arkadaş ya. Hadi. Aha.
Bitti zaten yarış. Yok oğlum yok yok geçti.
Tüh. Tüh. Evet ya. Neyse kardeşim, bir dahakine inşallah.
Neyse. He, hadi görüşürüz kanki, hadi bay bay ya.
Hadi bay bay.